Su podyumda. Sopan düştü.
Sopam mı? Ah!
Koş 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 koş.
Diğeri de düşecek şimdi.
Seni aldım.
Ha.
<laughs>
<laughs>
Expelliarmus.
Hoş geldin.
Hoş buldum. Nasılsınız?
İyiyim, sen nasılsın?
Ben deyim saçınız böyle çok güzel olmuş, biliyor musunuz?
Teşekkür ederim. Leoparı giyince öyle bir
Evet, çok güzel olmuş, bayıldım.
güllerin içinden koşarak koşarak.
Evet. Geldim size.
Gel valla. Nereye gidiyorsun böyle? İçindeki çorap bütün mü?
Evet, komple. Evet, tulum.
Tulum yani o bir şey. Vücut çorabı diyelim.
Komple geliyor. Vücut.
Peki, evet. Sen çorapçı mı sponsor oldu? Hayırdır inşallah.
Yok hayır ya, hep diktiriyoruz falan.
Hayır ne bileyim benzer bir kombin yap.
Diğeri de çok şeydi değil mi? Diğeri de danterliydi.
Kanat vardı. Ama kırmızı.
Evet, kırmızı. Kırmızıyı çok seviyorum ben.
Seviyorsun. Tutkulu kadın.
Bayılıyorum. Çok tutkulu.
Evet.
Güç ve tutkulu.
Hadi bakalım neredeyiz?
Avantgard bir parti varmış. DJ falan geliyormuş.
Güzel.
Ben de oraya gidiyorum.
Tamam.
Dress code da kırmızı siyah.
Kıyafet zorunluluğu kırmızı siyah.
Ben de böyle bir şey denedim. Çantamı da aldım.
Tamam.
Aynı kumaştan, üstündekinin kumaşından siyah ama.
Peki.
Selam. Özlemişsinizdir beni.
<gasps> Emel de mi geliyor?
Emel.
<laughs>
Diyorum ki ne zaman kırmızı giysek hep birlikte giyiniyoruz ikimiz.
Kırmızılım. Evet, değil mi? Denk geliyoruz.
Aynı gün
Ama sen de seviyorsun kırmızı, ben de seviyorum. Ondan denk geliyoruz.
yakışıyor da bize kırmızı.
Evet. İki Türkan Şoray.
Tutkulu kadınlar.
Vanya ne oldu? Ne yapıyor bu diye bakıyor musun?
<laughs> Ben seni çok seviyorum ya.
Vay, bence bana alıştı artık.
Çok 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 seviyorum seni.
Ben de seni çok seviyorum.
Ve tarzını da çok beğendim. Çok güzel görünüyorsun. Bayıldım sana.
Hani neredesin bayılmadın? <laughs> Hani nerede?
<laughs>
Sen de çok güzelsin. Canım benim.
Seni çok seviyorum
Seni çok seviyorum.
Gizem.
cidden.
Gizem.
Beğendim.
Gizem ha Gizem.
Hı.
Öykü Hanım, canım sıkıldı.
Niye?
Çok düşük puan aldığım için.
Puan. O
Alışacaksın.
Biraz beni üzdü. İlk kez bu kadar
olur öyle.
Ben Gizem, ben ne yapıyordum biliyor musun?
düşük aldım.
Ben burada 4 aldığım zaman kendimi yerden yere vuruyordum böyle. Yerden, <laughs> yeter diye yere falan yapışıyordum böyle.
3'te ne yapayım? Kendimi mi yerim?
Ama aşıyorsun bir süre sonra biliyor musun? Ben bile aştıysam sen dünden aşarsın.
Su,
Sen o duvarlara çarpa çarpa.
Doğru mu? Doğru mu arkadaşlar?
galiba şu dekordan bu dekora, bu dekordan o dekora.
Tabii buradan buraya çarpa çarpa.
<laughs> Bayağı üzüldüm ama sen güzel görünüyorsun Su.
Nasır tuttun ha? Ay yosun tuttun.
Çantanı beğenmedim
Öğrenelim.
Ay ama çanta tam uyumlu bu arada.
aslında. Ama ben normalde kırmızı ile siyahı severim. O yüzden de gözüme gelmedi. Biraz şöyle tutarsan güzel durur.
Kızlar kumaşlar aynı kumaşlar bu arada. Hani şey deri gibi gözüküyor ya bazen bu.
Evet, evet. Yok yok, renginden söyledim ama saçındakilere anlam veremedim.
Ama bununla bir şıklık kattım yani hafiften böyle.
Hayatım doku uyuşmazlığı değil ama hani.
Değil. Yok beğendim ben onu.
<laughs>
Bir o elindeki çanta biraz spor gibi ama güzel görünüyorsun Su.
Beğenildi. Beğenildi yani kızlar bu arada. Teşekkür ederim canım benim.
Ayşegül.
Sucum kanatlarını evde mi unuttun?
Yok hayatım, o dantelliyle uyuyor şu an. İkisi çok iyi anlaştılar.
Su aslında o kombine çok benziyor şu an yaptığın kombin.
Hayır alakası yok. O düz bir elbiseydi, kanatlarım vardı.
Tam etek yoktu yani elbise vardı ama o tulum yine aynı. Ben de evet yani ama şu an bakıldığında %80 falan benziyor renk, tulum vesaire vesaire.
Hayır tulum aynı değil. Dantelli tulum vardı. Evet.
Ben bunda neyi sevmedim biliyor musun? Transparan bir tül ya o. Orada her yerde dikiş dikiş her yerden gözüküyor ya. O eteğin havasını söndürmüş.
Hayatım bu özel tasarım. Adam koskoca tasarımcı bunu yapmış. Sen geçmişsin oturmuşsun bunu mu şey yapıyorsun?
Yani koskoca tasarımcıların çok yapıldığı şey burada yerlerde gezdi yani onunla alakası yok.
Ama bu öyle bir tasarımcı değil.
Yok normal olmasa da fark etmiyor.
Boş yapma yani.
Ya şimdi ne yapmam gerek? Burada bir tasarımcının adı verildiğinde onu övüp 5 mi yazmam gerek Su? Ona mı getiriyorsun lafı?
Yani eğer hakkımsa vermen gerekiyor.
Hayır niye tasarımcının ısrarla ismini bilmiyorum kim bu arada ama.
Hayatım sen niye bana doluyorsun ya? Herkes seni şey yapıyor da.
Hayır ben sana dolmuyorum bu arada. Demek istediğim hani her yerde dikiş dikiş var ya. Gözüme o çok aşkım her yerde var yani kalın kalın.
Her dikiş yok. Tam burada var dikiş. Bir de...
O transparan tulumda gözükmemesi gerek.
Ne diyor ya?
<laughs> Allah Allah.
Bacım ne diyorsun sen?
Yani sen de.
Sucucuğum. Gayet güzel dikişleri var ve bu terzide yapılmış bir şey değil bu arada. Harbiden çok iyi bir tasarımcı yaptı bunu yani.
Dikişleri çok güzel duruyor bu arada.
Hı hı, evet.
Kim dedi onu?
Ben dedim.
Dikişleri güzel değil mi?
Evet.
Evet, ben dikişi seviyorum.
Güzel yerde yani.
Dikişleri de gayet güzel.
Ayşegül yapma böyle yani.
Çünkü potluk yapmamış.
Potluk yaptı demedim zaten. Hani kalın kalın bir dikiş gözüküyor ya.
Dikişi kötü dedin ya.
Dikişi kötü demedim.
Hı.
Dikişler kalın kalın gözüküyor dedim. Gizem sen beni anlamıyor musun?
Ha, kalın kalın. Yok, dikişi kötü. O dikişi şey yaptı ya.
Sana 9 verdiğimi hatırlıyordun ya. Bugün de 4 verdim, 3 aldın. Onu da hatırla, olur mu yarın?
Yarın hatırlarım, yarın verdiğim puana göre yorum yaparsın.
Hı hı.
Benim sıram geçti.
Olur.
Ayşegül gerçekten sana ne oldu? Ben hani anlamadım da şu anda.
Orada bana tavır yaptın ya, ilk ben çıktım buraya geçtin dedin ya, ben herkesin tarzına göre puan verecektim ama fikrim değişti diye.
Ama doğru bir şey söyledim. İçimde mi tutayım? Sonuçta bu bir platform ve düşüncemi söylemek zorundayım Ayşegül.
E tamam, ben de fikrimi söyledim işte.
Tamam, sen niye bana döndün ki yine?
Hayır, sana dönmüyorum, söylüyorum sana.
Suyun üstünden konuş. Su çekirdek çitleme.
Yok yok, o sana öyle söylemedi. O daha sert bir şey söyledi. Bak bak. Tekrar dön, kavgaya devam et.
Ay.
Ayşenur.
Yani o kadar takılmayacak şeylere taktınız, asıl takılacak şeyi hiçbiriniz görmediniz.
Takısız.
Ayakkabısının parmak dekolteleri var ve vücudunda bir çorap var.
Evet.
Siz hala orası olmamış, burası olmamış.
Nasıl yani? Ama böyle olabiliyormuş. Söylediler. Söyledi Nur Hanım.
Ayşenurcuğum sen görmezden gelirsin diye ben bir şey demedim.
Böyle olabiliyor diye.
Onu da kabul edersin.
Böyle olabiliyormuş.
Yani ben beğendim. Çantan da okey. Eteğin de çok cool bu arada. Eteği çıkar ben giyeyim, o kadar beğendim. O çubuklarla çantanı uyum sağlatmışsın. İkisi sert bir geçiş vermiş. Zaten avantgard bir yere gidiyorsun.
Evet.
Ama ben ayakkabıyla çorabı, yani çorap giyeceksen ama bir tanem ten göstermeyen olduğu zaman.
Ama kızlar böyle olabiliyordu. Nur Hanım olabiliyor dedi. Hayır. Dedi ki bu şekilde olursa olabiliyor dedi.
Sen de göz.
Yani saten, çok parlak bir saten, içinden ten gözüküyor ve ayakların çok <clears throat> bölünmüş gözüküyor.
Ya şu an kusursuz olduğumu biliyorum kızlar. <laughs> Lütfen.
Yani ayakları saymazsak kusursuzsun.
Gerçekten kusursuz olduğumu biliyorum. Onaylı yani.
Ama çok güzel gözüküyorsun ayaklarına bakana kadar. Beğendim seni.
Teşekkür ederim.
Rica ederim.
Emel.
Yani Nur Hanım olmuyor mu böyle ya? Böyle oluyor diye biliyorum ben.
Ben
Gelince konuşuruz.
Ha ben de gelecek. <laughs> Hemen koşa koşa gidiyorum. Ama oluyor yani.
eteğini çok beğendim. Ayakkabı konusunda benim düşüncem gözükebiliyor. Yani bu şekilde oluyor.
Evet.
Arkası açıksa olmuyor.
Evet, kapalı arkası.
Sadece ayakkabının dokusunu ve hani kaldırsın diye yüksek taban giyinmişsin ama
Kızlar bununla bu saten olur diye öyle yaptım yani aslında.
Bir dur bir konuşsunlar, lafı tıkıyorsun ağızlarına.
Ay yok ay sağ ol. Konuşuyorum. O kadar konuş. Yedi işte senin olsun.
konuşayım ama ayakkabıyı beğenmedim.
Anlat bakalım neler yaptın.
Zaten zor eleştiriyor.
Ayakkabıyı beğenmedim. Ben ayakkabıyla çantayı beğenmedim.
Hii, 2 puan mı kıracaksın?
Evet. <laughs>
Hii, vallahi kırar Emel.
Gerçekten olan şeyleri kullandım yani. Bunlar gerçekten oluyor. Yani %100 oluyor. Biliyorum bunu kızlar.
Bir de yazmışım ben puanım.
%100 oluyor yani. Çünkü ben bu kadar bu kombini harcamam. Gerçekten harcamam.
Gülme, gülme, kal.
Puanları alalım.
Yani şaka gibi ya. Vallahi şaka gibi ya. Neyse kırılmayacağım. Ya abi o kadar çantada sorunlar vardı kendilerinde, birbirinden kırmadılar.
Ceyda. Tamam, geçince anlatırsın.
Benden nasıl kırabiliyorlar ben anlamıyorum ya.
Geçince anlatırsın.
Gerçekten kırmadılar. Yani gerçekten kırmadılar.
Su, jüriye geçince.
Neyse sinirlenmeyeceğim yine.
Var mı burada sormak istediğin?
Ben kırmadım.
Asla sormama gerek yok, zaten biliyorum. Gerek yok. Özellikle Nadia'yı.
Ne biliyorsun? Ben ayakkabıyı çorapla sevmiyorum.
Sen bir kere ayakkabı deme. O çantan seni kötü oldu halde dedim. Normalde almaz dedim. Ama gözüm o kadar batmadı halde. Sen normalde o çantayı almazsın. Ben biliyorum seni. Ve ben senden puan kırmadım halde. Sen şu anda hani millet söylüyor. Sen eğer göreceksen o ilk önce çantanı görmen gerekiyordu. Eğer o çantanı görmediysen bu ayakkabıyı asla göremezsin. O gözündeki perdeyi seni kim kaldırdı?
Ben kendime puan vermiyorum ki.
Tamam, teşekkür ederim.
Ne diyorsun?
Tamam, sağ olsun. Ben daha fazla şey yapmak istemiyorum. Sağ ol.
Hazırsan geçebilirsin.
Rica.
Su, öncelikle çantadan kırmayanlar Ceyda ve Ceren de yine kırmadılar. 5 verdiler. Nadia'nın çantasının ikisi de kırmamışlardı. Senden de kırmadılar.
Evet.
Ayşenur'un açıklaması da bana mantıksız gelmedi. Çünkü bu tarzı o çok yaptığı ve çok iyi bildiği için daha kalın bir çorap olabilir miydi? Olabilirdi. Ama onun çok tarzı ve çok sahiplendiği bir şey. O yüzden onu dört dörtlük görmek isteyebilir. Ben orada bir kasıt görmedim. Emel'in de hiç tarzı değil.
Ben de ayakkabıdan kırdım.
Yani ben burada bir şey görmüyorum. Kendine üzülecek bir şey arama.
Ben görüyorum Onur Hanım, gerçekten görüyorum. Ben şu anda ayırt ediyorum onları artık. Bundan sonra asla asla şey yapmayacağım. Puanımdan bir ufacık bile 0,5 bile vermeyeceğim yani. Neyse o A'dan Z'ye bundan sonra takısından tutun
Evet. Evet.
Evet.
saçına kadar bakmazsam namerdim arkadaşlar.
Evet.
Yemin ederim bakacağım yani. Çok sinirlendim.
Biz de onu istiyoruz. Peki sana
Şu emeğe kırdınız ya yani, yazıklar olsun.
ben sana söyleyeyim neyden kırılması gerektiğini. Hiç kimse de görmedi. Hiç takın yok. Niye hiçbir şey takmadın?
Çünkü şey bu var, ellerimde takı var.
Hayır. Hayır.
Burayı boş bıraktım.
Kulağın bomboş. Yani bu takısızlık unutmuş gibi duruyor.
Ay kulağımı unutmuşum.
Bak unutmuşsun.
Ben burayı kulağımı unuttum.
Unutmuşsun gibi duruyor, evet.
Çünkü hepsi ne yapıyor biliyor musun Nur Hanım? Görmüyorlar, birbirlerini duyuyorlar, tık tık yazıyorlar.
Onlar artık oluyor. Yani çok abartılı bir haksızlık olmadığı sürece bunlar oluyor. Yani gerçekten burada güçlü bir küpe, taş istiyor. Çok iyi görünüyorsun. Müthiş bir deneme yapmışsın. İnanılmaz tarzının dışına çıkmışsın. Ama ben şimdi bu kadar çantadan, küpeden, herkesten hep kırdım. Benim kalbimde Ceyda nasıl 5'ti ve çantadan mecburen kırdıysam, şu anda benim gözümde ve kalbimde de sen gerçekten tam bir 5'sin. Bu tarzda bu kadar iyi kendine zıt köşe bir şey yapmışsın. Ama kulağın boş, zaten unuttum dedin. Bu bir okul hatası. Yani okula giderken kitap unutmak gibi.
<laughs> Ben de dedim şöyle maskülen bir hareket yapayım. Ne dedi, ne dedi?
Evet. Su. Bence çok güzel gözüküyorsun. Ben sana bayıldım. İlk gördüğümde de arkada bayıldım.
Teşekkür ederim.
Küpeye hiç takılmıyorum. Çünkü kıyafet inanılmaz gösterişli.
Başımda bir şeyler var falan ama küpeyi unuttum gerçekten.
Yok, küpeyi hiç ben aklıma bile gelmedi. Çünkü etek o kadar ben buradayım diyor ki takı hiç aramadım yani açıkçası burada. Çünkü kırmızı zaten çok iddialı bir renk ve sen de bunu bence çok güzel kombinlemişsin. Çorabın daha kalın olmazdı çünkü üstündeki transparanla altındaki çorabın benzer olması gerekiyor bana göre. Ayakkabıya da yani olabilir. Ben de giyiyorum böyle çorapla. Bir şey yok, sorun yok yani. Ayakkabın da gayet güzel. Çantada bir renk katmışsın. Tabii ki 5'sin.
Teşekkür ederim, sağ olun. Merhaba.
Merhaba.
Nasılsınız?
Teşekkürler, iyiyim. Sen?
İyi ben de.
Suratı niye düştü?
<laughs> Düşer tabii ki yani, bilmiyorum düşer ne olsun ya, sorun yok.
Düşmesin.
Hevesimi kaçırıyorlar bu şekilde ama hoş değil yani. Bundan, ama haklılar. Sonuç olarak beni rakip olarak görüyorlar. Çok haklısınız.
İşte yarışma yapacak böyle şeyler. Ben de sizin puanlara hiç karışmıyorum. Karışmayacağım da.
Ben de hiç karışmıyorum.
Kim ne istersin verebilir bana göre. Bu sizin zevkine göre, hırsına göre verebilirsiniz, şeye göre verebilirsiniz. Artık hiç söylemiyorum bir şey. Üzerindekiye gelelim. Su, sana ne oldu?
Ben romantik bir kadınım biliyorsunuz aslında.
Romantik?
Evet, romantik bir kadınım.
Evet.
Onu güllere taşıdım. Gül aynı zamanda böyle güçtür, güçtür, güçlüdür.
Ama bu senin tarzın hiç değil. Bayağı bir yeni denem yapıyorsun şu anda.
Ama dedim ya size hani tekrar dönüyorum diye uğraşıyorum. Dün gerçekten erken kalktım.
Uğraşıyorsun zaten.
Hatta kalktığımda şey dedim. Set olduğunu zannederek kalktım şokla.
Evet, saçların bayıldım. Saç çok güzel. O iki tane çubuk, bir tane daha böyle sokar mısın yukarıya doğru düşecek? Heh, aynen, aynen. Evet.
<laughs> Sabahtan beri düşmediği yer kalmadı İvan Hanım.
Şimdi bu geisha tarzındaki topuzları, çubuklarlar, ben de takı sevmem. Maskülen ve sade istiyorum. Hiç yani takıda takılmadım. Ben çantada takıldım biliyor musun?
Beğenmediniz mi çantamı?
Evet.
Siz de mi daha böyle parlak, ışıltılı bir şey beklerdiniz?
Hayır, tam tersi. Çok sade bir şey almalısın. Çünkü üzerindeki avantgardın bir tarzın gibi bir olay var. Çanta çok klasik, romantik gibi bir şey. Yani daha elegant bir çanta bu. Sen biraz da avantgarda devam etmeliydin. Mesela bu çubukları var ya, Ona göre eşi çanta. Hatta böyle bir Japon harflerin üzerindeki gönderme gibi bir çanta olabilirdi yani. Ben oraya takıldım. Ve ayakkabı. Şimdi neden ayakkabı? Ben parmakları görmek sevmiyorum. O benim olayı. Ben ayakkabınınki çoraplarında parmağı sevmiyorum. Kapalı, güçlü ve tekrar o gönderme Japon olayı ayağını görmek isterdim ben. Daha böyle topuklar var ya, tahta, aynen o tarz şeylerinden tekrar siyah da bile olabilir kesmek adına ve tamamen dikkat çektirmek için.
Evet. Farklı farklı topuklar böyle.
Yani ben böyle yapardım. Sen de klasik Japonsun.
4. Kalbim, teşekkür ederim.
Verdim çantandan dolayı ben.
Olsun. Olsun.
Ve ayakkabı. Bak iki puanı kırmadım ama çok güzel görünüyor.
Ya risk almışsın bence ve bu riski de çok güzel yapmışsın.
Yani ya anlamadığım şey şu yani arkadaşlar demode kıyafete, ya mesela Nadia'nın giydiği kıyafet kaç senelik kıyafet ve artık demode yani olmuş. 5'i yağdırdılar, bana gelince 4 yani. Anlamadım ben bu durumu.
Nadia'nın üstündeki demode değil.
Gerçekten yani. Bu da demode değil.
Benim kıyafetim demoda değil.
O demode gerçekten demode. Artık görmek istemiyorum bu kıyafeti.
Hırslanma yine.
Herkes giyiyor ya. Niye herkes gibisin Nadia?
Nadia'nın şey de aslında doğru söylüyorsun. Eski sezonda bir parça.
Demode.
Ben biliyorum bunu. Olabilir ama kendi hayranları konsepte göre bir şey yaptı ve biz bu podyuma böyle bir şey görmedik.
Evet.
Eminim canım, eminim.
Yiyecek bize.
4.6, 17.6. Güle güle Su.
Vallahi ben bugün tam puan alırım diye geldim.
Canın sağ olsun.